Ankara Oto Sanatkarlar Esnaf Odası'nın 41. Olağan Genel Kurulu esnafın yoğun katılımıyla gerçekleştirildi. Genel kurulda mevcut başkan Mustafa Arslanoğlu ile başkan adayı Mustafa Er'in listeleri yönetime talip oldu.
Mustafa Arslanoğlu'nun listesini sizlerle paylaşıyorum. Başkan adayı Mustafa Arslanoğlu, Yönetim Kurulu asil üyeler Aydın Baştaş, Mustafa Er, Başkan adayı Mustafa Er'in listesini sizlere takdim ediyorum. Değerli arkadaşlar, Yönetim Kurulu asil üye aday listesi. Ali Ercan Köken.
Esnafın sorunlarının ve çözüm önerilerinin masaya yatırıldığı kongrede kira artışları, yeni sanayi sitesi projeleri ve mesleki eğitim konuları öne çıktı. Mevcut Başkan Mustafa Arslanoğlu genel kurulda yaptığı konuşmada geride kalan 4 yıllık süreci değerlendirdi.
Ankara Oto Sanatkarlar Esnaf Odası Başkanı olarak bugüne kadar üyelerimin %90 düğünlerine katıldım. Cenazelerine de katıldım ama benim bir kötü huyum var. Sosyal medyaya atmıyorum. Çünkü bu bizim geleneklerimizde, göreneklerimizde var. Biz bunları yapmak zorundayız. Bunun reklamı olmaz. Bazı sorunlarımız var, doğrudur. Bu sorunlarımızı Türkiye genelinde esnaf odası olarak geçmiş dönemlerde çözdük. Bundan sonra da çözeceğimiz sorunlar var. Başkan adayımız biraz önce 7200 ile ilgili bir şeyler söyledi. Bakın 3-4 senedir ben televizyon kanallarında çıktığım kanallarda hep şu örneği verdim. Bir Sabancı'yla Koç'u bir sanayimdeki esnafımla aynı şartlarda değerlendiriyor devletimiz dedim. Onlar dedim eleman çalıştırıyor. Bizler elemandan önce iş yerine geliyoruz. Elemandan sonra dükkanlarımızı kapatıyoruz. Biz daha çok yıpranıyoruz dedim. Hatırlarsınız Cumhurbaşkanımız 3-4 ay önce şunu söyledi. Küçük esnaf ve sanatkara dedi 7200 şu anda düzenleniyor. Bakın biz bunu yıllar önce verdik. Yıllar önce dile getirdik. Biz şirket sahibi değiliz. Biz holding sahibi değiliz. 7200'de şu anda yapılan çalışma şudur. 7200 günü dolduran küçük esnaf ve sanatkarımız Bağkur primi ödemeyecek. Belli yaş aralıklarına ayıracaklar. O yaşa doldurduğu zaman da ne yapacaklar? Maaşlarını alacaklar. Şu anda devletimizin, bakanlığımızın çalışması bu yöndedir. Bunu biz takip ediyoruz. Bundan dolayı tüm, tüm esnaflarımız rahat olsun. Bunun yanında esnafımızın her zaman yanında olduk. İyi günde, kötü günde. Esnafımızın devletimizin verdiği faiz düşük kredilerine kooperatifimiz aracılığıyla sizlere hep zaman yanınızda olduk, yardımcı olduk. Bundan sonra da inşallah yanınızda olacağız.
TEKS'le bir protokol imzaladık. İnşallah bir eğitim alanı kuracağız. Bunu da projelendirdik. İnşallah yurt dışından bunun masraflarını alacağız. Burada öncelikle esnafımızı hem elektrikli olsun hem de elektronik olsun buradan eğitimlerden geçirerek belge sahibi yapacağız. Bunun yanında çıraklık okullarımız biliyorsunuz bu sene tam doluluk yaşıyor. Okullarımıza kayıt yaptırmakta zorlandık. İnşallah hem Etimesgut bölgesinde hem de Yeni Mahallesi bölgesinde yeni çıraklık eğitim merkezleri yapılıyor. Bu süreçten sonra da çıraklık merkezlerimizden mezun olan gençlerimizi bu bizim yapacağımız projeyle hem SGK desteği vereceğiz hem de devletimizden maaş desteği alacağız siz esnaflarımız için. Bunu da inşallah 2026'nın ortasında gerçekleştireceğiz. Hepiniz bunun şahidi olacaksınız.
Beraber yönetelim, beraber güçlenelim sloganıyla yola çıkan Ankara Oto Sanatkarlar Esnaf Odası Başkan Adayı Mustafa Erse değişim vurgusu yaptı ve şöyle devam etti.
Yalnızca bir seçim değil, mesleğimizin geleceğini, sanatkarlarımızın yarını, odamızın gücünü konuşmak için bir aradayız. Bizler sabahın ilk ışıklarıyla kepek açan, soğukta sıcakta alın teriyle çalışan, bir lirası eksik olsa dükkanını kapatmayan bir camianın mensuplarıyız. Bizim kültürümüz emekten, dürüstlükten, ustalıktan, helal kazançtan gelir. Bunu yaşatmak hepimizin ortak sorumluluğudur. Ben bugün buraya başkan olayım diye değil, beraber yürüyelim, beraber güçlenelim demek için geldim arkadaşlar. Değerli esnaf arkadaşlarım, neden adayım? Çünkü odamız daha güçlü, daha etkin, daha gürül olmasını istiyorum. Bu camianın sorunlarını çekirdekten birisi olarak yakından biliyorum. Hepiniz daha güçlü bir temsil hakkını hak ediyorsunuz. Esnafımız bürokraside karşı karşıya kalmasın. O da esnafın yanında dursun. Sorunlarımız masalarda değil, sahalarda çözülsün. Ustalarımızın sesi daha gür çıksın. Bu meslek ancak ustadan çırağa aktarılırsa yaşar.
Divan Başkanlığını Hayrettin Yıldırım'ın yaptığı genel kurul, faaliyet ve denetim raporlarının ibra edilmesinin ardından yönetim kurulu aday listelerinin divana sunulmasıyla seçim havasına girdi. Seçim akşam saat 17'de son buldu. Seçim kurulu kullanılan oyları sayarak Divan Kurulu Başkanı'na sonucu teslim etti. Divan Kurulu Başkanı Hayrettin Yıldırım tarafından Ankara Oto Sanatkarlar Esnaf Odası Başkan Adayı Mustafa Er'in seçimi kazandığı açıklandı.
Bana gelen resmi bilgilere göre kayıtlı üye sayısı 5786, kullanılan oy sayısı 2366, geçerli oylar 2330, geçersiz oylar 36. Mustafa Arslanoğlu 1077, Mustafa Er 1253. Hayırlı olsun. Esnaf Teşkilatı'na hayırlı olsun.
Sonuçların açıklanmasının ardından Mustafa Er teşekkür konuşmasında bulundu.
Ben her zaman şunu söyledim. Ben olmayacağım, biz olacağız Allah'ın izniyle. Ankara Oto Sanatkarları Ankara'ya ismini duyuracak, ağırlığını taşıyacağız hep beraber. Bugün benim için kapıda, karda, yağmurda ıslananlar, hepinizden Allah razı olsun. Ailenizde sağlıklı sıhhatli günleriniz olsun. Allah kurban olsun size. İşiniz gücünüz rast gelsin arkadaşlar. İnşallah Ankara Oto Sanatkarları çok güzel yerlere çıkaracağız. Bugün gerçekten bir tarih yazdık. İnşallah bu tarih sonuna kadar gidecek. Benden sonra gelen kim varsa daha iyi yapıyorsa ona teslim edecek. Ben olmayacağım, kibir olmayacak bizde. Hep beraber olacağız. Hepinize Allah razı olsun.